Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, kamu finansmanı ve borç yönetiminin düzenlenmesi hakkında kanunda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin geneli üzerine İYİ Parti adına söz aldım, selamlarımı sunarım. İktidarın yirmi yedinci dönemde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde takip ettiği kanun yapma usulünün meclisin saygınlığına gölge düşürdüğünü defalarca dile getirdik. Bu ciddiyetsiz tavır milletvekillerinin tartışma ve katkı sunma aşamalarını bilerek ortadan kaldırmaktadır. Bu teklifte olduğu gibi genellikle komisyonlarda yapılan olumlu ve yapıcı eleştiriler dikkate alınmadan adeta külliyeden gelen talimat doğrultusunda sayısal çoğunlukla kabul edilmektedir. Bu yüzden de kanunlaştıktan bir süre sonra eksik kalan kısımlar için yeniden düzenleme gereği hasıl olmaktadır. Diğer taraftan doğrudan bütçeyi ve hazineyi ilgilendiren bir konuda etki analizi sunulmaması ve keyfi bir uygulama yolu tercih edilmesi ekonomik krizi derinleştirmekten başka bir işe yaramayacaktır. İktidar zaten bütçeyi yönetmekten acizdir. Şimdi bir kez daha kendi eliyle bütçe disiplinini bozmaktadır. Müjde şeklinde açıklanan ve sadece oy alma algısı yaratmaya yarayan projeleri kanunlaştırmak için Plan ve Bütçe Komisyonu'nu Adalet ve Kalkınma Partisi'nin seçime hazırlama komisyonuna dönüştürmenin faturası ülkemiz için de A K P için de ağır olacaktır. Ayrıca hukukun üstünlüğünü çoktandır yok sayan, anayasaya ve kanunlara aykırı tekliflerin kanunlaşmasında beis görmeyen iktidarın tek adam yönetimini benimsetmeye yönelik her şeyi göze aldığını göstermektedir. Üç maddelik bu kanun teklifinin ikinci maddesi yürürlük, üçüncü maddesi de yürütme ile ilgilidir. Amaçlanan hususlar teklifin birinci maddesine yer almakta ve madde fıkralarında tam altı defa Cumhurbaşkanına yetki verilmektedir. Hüküm cümlelerini aynen aktarıyorum. Konut finansmanı taksitlerine katkı sağlanmasına yönelik olarak Cumhurbaşkanı tarafından belirlenecek bir kamu bankası. Başlangıç ödeneklerinin bir katına kadar artırmaya Cumhurbaşkanı yetkilidir. Yüzde otuzluk oranı yüzde otuzla yüzde elli arasında belirlemeye, üç yıllık süreyi bir yıla kadar indirmeye Cumhurbaşkanı yetkilidir. Konut satış bedelleri üzerinden yüzde beş katkı payının kullanılmasının usul ve esasları Cumhurbaşkanı tarafından belirlenir. Madde kapsamında gerçekleştirilecek işlemlere ilişkin diğer hususları belirlemeye de Cumhurbaşkanı yetkilidir. Ve nihayet otuz bir on iki iki bin yirmi üç tarihine kadar kullandırılabilecek konut finansmanlarının süresinin otuz bir on iki iki bin yirmi dört tarihine, tarihine kadar uzatılmasına Cumhurbaşkanı yetkilidir hükümleri yer almaktadır.
Görüldüğü gibi Cumhurbaşkanı neredeyse tek başına her şeye dilediği gibi hükmedecektir. O halde bu kanuna lüzum var mıydı acaba? Değerli milletvekilleri, son yıllarda artarak devam eden ekonomik kriz yüzünden öne çıkamayan gerçek sorunlardan ve acil ihtiyaç duyulan hususlardan biri hiç şüphesiz konut sorunudur. Deprem tehdidi altındaki konut stokumuz esasen genellikle ekonomik ömrünü tüketmiş çürük yapılardan oluşmaktadır. Büyük şehirlerimizde boş konut buna rağmen bulmak adeta mümkün değildir. Bu sebeple de kira fiyatları aşırı oranlarda artış göstermektedir. Satışa arz edilmiş yeni veya ikinci el konut fiyatları da aynı oranlarda artış göstermektedir. Yabancılara konut satışına olan talep de fiyat artışlarında etkili olmaktadır. Bu ortam içerisinde son beş aydır iktidar yeni konut projesi müjdelerini peş peşe vererek umut dağıtmaktadır. Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın yürüttüğü Cumhuriyet tarihinin en büyük konut projesinin kura çekimlerinin Mart ayı sonuna kadar tamamlanacağı ve en geç iki yıl içerisinde de iki yüz elli bin konutun vatandaşlarımıza teslim edileceği sözü verildi. Şimdi de iki bin yirmi üç ile beraber orta gelir konut kampanyası olarak yeni evin projesi açıklandı. Orta direk sayılan ailelerimiz de konut sahibi olabilecek, bu gidişle konut sorunu çözülecek, kiralar normal seviyeye dönecek, deprem tehlikesi de ortadan kalkacakmış. Aslında benzer açıklamaların ilki iki bin on dokuzda yapılmış ve yüz bin konut projesi iddialı şekilde başlamış ve bir buçuk yıl içerisinde tamamlanacağı Cumhurbaşkanı tarafından bizzat açıklanmıştı. Konut acil bir ihtiyaç haline gelmiştir. Ama bu iktidar yirmi senedir sadece konuşmuştur. iki bin on dokuzda bir buçuk yıl içerisinde tamamlanacağı sözü verilen konutlar da bu kapsamda değerlendirilmelidir. Konut üretiminde iktidar görevini yapmamıştır. İspatı kendi sözlerindedir. yirmi yılda bir milyon yüz yetmiş bin konut ürettik dediklerine göre yılda sadece elli sekiz bin beş yüz konut üretilmiştir ve bunların çok azı sosyal konuttur. Değerli milletvekilleri, inşaat mühendisi bir İstanbul milletvekili olarak açıklanan proje üzerinde yaptığımız incelemede elde ettiğimiz gerçekleri paylaşmaktan üzüntü duyduğumu ifade etmek istiyorum. Maalesef konutla ilgili açıklanan projelerin tamamına yakını vatandaşı aldatmaya dönük güzel ve başarılı işler yapıldığını gösterecek masallardan ibaret algı operasyonundan başka bir şey değildir.
Son açıklanan Yeni Evim kampanyasına bir bakalım. Birinci bölge olarak ilan edilen konuta en çok ihtiyaç duyulan İstanbul'da on beş yıl vadeyle beş milyon T L'ye kadar kredi sıfır nokta doksan dokuz oranla sağlanacaktır. beş milyonu yüz seksen aya bölünce aylık ödeme vade farkı dahil edilmeden yirmi yedi bin yedi yüz yetmiş yedi lira olmaktadır. Taksitler hane gelirinin yüzde kırkını geçemeyeceğine göre hane gelirinin yetmiş bin lira olması gerekiyor. İstanbul'da aylık geliri yetmiş bin liranın üzerinde olan hane kaldı mı? Bu gelire sahip olanlar orta direk olarak adlandırılıyordu ve toplumun en büyük kesimini oluşturuyordu. Ne yazık ki yirmi yılda orta direk devrildi. Böyle gelir elde edenler yok artık İstanbul'da. Dolayısıyla bu kampanyadan İstanbul'da faydalanabilecek olanların sayısı çok olmayacaktır. Cumhurbaşkanına teklifte üç yıl süre ve oranlar konusunda kolaylaştırıcı yetkiler verilmesi seçimlerle ilgili bir konudur, sonucu etkilemeyecektir. Hem Yeni Evim projesinin hem de iki yüz elli bin sosyal konut projesinin akıbetini adım adım takip edeceğiz. iki bin on dokuzdaki yüz bin sosyal konut projesinin akıbeti çok kötüdür. Verilen sözler yerine getirilmemiş, tam bir fiyaskoyla sonuçlanmıştır. Hiçbir açıklamada yapılmamaktadır. Değerli milletvekilleri, eleştirilerimize iktidar tarafından makul cevaplar verilmediği halde bizleri projelere karşı çıkmakla suçlamakta ve bu suçlama iktidar mensuplarına şimdi açıkça söylüyorum. Vatandaşlarımızın hayalleriyle oynamayın artık. Kura çekmelerle, göstermelik temel atma törenleriyle algı yaratmaktan vazgeçin. Konut bir ihtiyaçtır ve bütün vatandaşlarımızın konut sahibi olmasının sağlanması iktidarların anayasadan kaynaklanan bir görevidir. Değerli milletvekilleri, konut sorununun çözümü vardır ve bu sorun mutlaka çözülmelidir. Biz İYİ Parti olarak çok çalıştık ve iyi hazırlandık. Konut sorununa vatandaşlarımızın temel haklarından biri olarak, barınma hakkı olarak bakıyoruz. Sorunun çözümü için ihtiyaç duyulan en önemli husus gerekli finansmanın sağlanmasıdır. Biz hukukun üstünlüğü sağlanmış, güven veren bir Türkiye'ye getirilebilecek dünyada ucuz ve uzun vadeli finans kaynaklarının ve fonlarının bulunduğunu biliyoruz. Bu kaynakların konut yatırımlarında kullanılabileceğini öngörüyoruz.
İkinci husus ise konutların yapılacağı arazilerin bulunmasıdır. Kentsel dönüşüm kapsamında dönüştürülmesi gereken alanlarda rantiyeci anlayışa teslim edilmeden hak sahipleri gözetilerek sosyal konutları üretmeyi planlamaktayız. Gene şehir içinde olup rezerv yapı alanı ilan edilerek lüks konut yapımına açılan kamu alanlarında da sosyal konut üretileceğini ifade etmek istiyoruz. Ayrıca sorunun bütün paydaşlarını çözüm ortağı olarak görülmesini ve ortak çalışma ortamının sağlanmasını gerekli görüyoruz. Biz bunu sağlayarak mühendis odaları, meslek kuruluşları ve üniversitelerin mühendislik, mimarlık bölümleri çözümün aktif ortağı olarak çalışmaları yürüteceğimizi söylüyoruz. Yapılması gereken diğer hususları da özetle açıklamak istiyorum. Konut üretmesi gereken veya üretebilecek olan tüzel kişilik olarak merkezi yönetim, TOKİ, Emlak Konut gibi kuruluşların yanında geçmişte olduğu gibi kanuna uygun olan kamu kurumlarının sosyal konut üretebilmesini öngörüyoruz. Belediyeler doğrudan veya Kiptaş, Portaş gibi bağlı kuruluşlar yoluyla aynı kapsamda konut üretimine katılabileceklerdir. İstanbul'da geçmişte görülen rantiyeci zihniyete ve zenginlere yönük konut üretiminin çok az olduğunu, sosyal konut üretiminin adeta yüzde yirmilerin altında kaldığını söyleyerek bu iddialı sözü buradan vermek istiyorum. Belediyelerin kanunların verdiği sosyal konut üretme yetki ve sorumlulukları zaten vardır. Yerine getirme konusunda onları hatırlatacağız, teşvik edeceğiz ve mali destek sağlayacağız. Dar gelirliler için konut üretme yollarından biri kooperatifçilik sistemidir. Bu sistemi yeniden düzenleyerek işlerlik kazandıracağız. Bir türlü bitmek bilmeyen inşaatlar bitse bile onlarca yıl çözülemeyen ortaklık sorunları ve şeffaf olmayan yapısından kooperatifleri kurtaracağız. Ayrıca kooperatiflere yeniden kredi desteği sağlayarak hızla konut üretimine dahil edeceğiz. Özel sektör önemli oranda teşvik edilmelidir. Biz arsa temini, yol, su, elektrik gibi altyapı hizmetleri ve finansman konularındaki uzun vadeli desteklerle imkanlar sağlayarak özel sektörü teşvik edeceğiz. Aynı zamanda özel sektörde iş yapan firmaların sıkıntı çektikleri imar durumu, ruhsat ve iskan işlemlerini de kolaylaştıracağız.
TOKİ ve Emlak Konut ve diğer bütün kamu kuruluşları ile belediyeler sadece sonu sosyal konut üretebilecektir. Asla kar amacı güdemeyecektir. Vaat edilen projeler şehir dışında değil, uygun arazilerde yapılmalıdır. Deprem tehlikesi olan fay zonları üstünde olmamalıdır. Heyelan, sel, çökme, kaya ve çığ düşmesi gibi afet riski olan alanlardan da uzak durulmalıdır. Okul, hastane, alışveriş yerleri, çarşıları olan sosyal ihtiyaçların karşılanabileceği sorunsuz alanlarda bu sosyal konutları üreteceğiz. Değerli milletvekilleri, biz eleştirilerimizi ve önerilerimizi yapıyoruz. Amacımız vatandaşlarımızın acil ihtiyacı ve hakkı olan konut sorununun çözülmesidir. Umut dağıtarak vatandaşlarımızın aldatılmasını tasvip etmiyoruz. Hayallerin boşa çıkmamasını, herkesin güvenli konutlarda huzur içinde yaşamasını istiyoruz. İlk olarak iki bin on dokuzda açıklanan her yıl yeni yüz bin sosyal konut projesi, İkinci olarak Eylül iki bin yirmi ikide açıklanan iki yüz elli bin sosyal konut, yüz bin konut arsası ve on bin iş yeri, yetmedi elli bin iş yeri, bir milyon arsa projesi kapsamında ilk evim, ilk iş yerim ve şimdi üçüncü olarak açıklanan orta gelirlilere yönelik yeni evim projesi açıklandığı gibi gerçekleşirse elbette memnun oluruz. Ne var ki ciddi olarak takip ettiğimiz için ifade ediyorum. Söz verdikleri gibi olmuyor. iki bin on dokuzdaki ilk proje süresi içerisinde gerçekleşmediği için bu projelerin gerçekleşmesini de şüpheli görmekteyiz. Değerli milletvekilleri, seçim sandığı göründü. İster on sekiz Haziran'da gününde olsun, isterse de öne çekilip on dört Mayıs'ta olsun bizim için fark etmez. Öne alma teklifinin meclise geleceği ifade edildi. Ama mecliste seçim kararı alabilecek yeterli milletvekili sayısına sahip olmadıkları için seçim kararı Cumhurbaşkanı tarafından alınacaktır. Bu durumda Cumhurbaşkanı'nın üçüncü defa aday olamayacağına dair tartışmalara ben burada girmeyeceğim. O tartışmayı başta anayasa hukukçuları olmak üzere hukukçuların ve konuyla ilgilenen siyasetçilerin yapması daha yerinde olacaktır. Ben daha ziyade partili cumhurbaşkanlığı sisteminin tıkandığı, böyle devam edemeyeceği üzerinde duracağım. Bunun iki sebebi vardır. Birincisi, devlet işleri yürümüyor artık.
Cumhurbaşkanına doğruları söyleyebilecek danışmanları yoktur. Külliyede ve partideki siyasetçiler ya çekinmekte ya da yeniden seçilebilmek için dal kavukluğu tercih etmekte oldukları kanaatindeyim. Dolayısıyla Cumhurbaşkanı bulunduğu makamın önemine, anayasaya göre üstlendiği görevlere ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden ettiği yemine bağlı kalmamakta, sadece Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı gibi konuşmaktadır. Söyle, söylediği sözlerin unutulduğu zannediliyor. Oysa sözleri birbirini tutmamakta, çoğu zaman enflasyonda olduğu gibi söylediklerinin tam zıddı gelişmeler olmaktadır. Ülkemizi yönetmekte olan bir parti genel başkanının da sözlerinde inandırıcılık açısından tutarlılık olması gerekir ama devleti bağlamaz. Fakat Cumhurbaşkanı makamı öyle değildir, bağlayıcıdır. Zira anayasada yazılı görevler ve ilkeler vardır. Cumhurbaşkanı devletin başı olarak bütün Türk milletini temsil etmektedir. Ayrıca ettiği yemin vardır. O yemin kutsaldır. Yemine bağlı kalmamak gibi bir anlayış Türk devlet aklında ve geleneğinde yoktur. Anayasamızın yüz üçüncü maddesini bu kürsüden birkaç defa hatırlattım. Bazı cümleleri şimdi tekrarlamak istiyorum. Anayasaya, hukukun üstünlüğüne, demokrasiye, Atatürk ilke ve inkılaplarına ve laik cumhuriyet ilkesine bağlı kalacağına ve üzerine aldığı görevi tarafsızlıkla yerine getirmek için bütün gücüyle çalışacağına, büyük Türk milleti ve tarih huzurunda namusu ve şerefi üzerine and içerek yemin etmiştir Cumhurbaşkanı. Şimdi sormak istiyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı, Cumhurbaşkanı sıfatını, Cumhurbaşkanı sıfatını taşıdığı müddetçe şu cümleleri ve kelimeleri yaptığı konuşmalarda Türk milletinin bir kesimine, siyasetçilere ve vatandaşlara karşı kullanabilir mi? Bu hakaret dili kullanılırsa Cumhurbaşkanı tarafsız sayılabilir mi ve devletin başı olarak bütün Türk milletini temsil edebilir mi? İşte Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı'nın muhtelif vesilelerle sarf ettiği bazı kelimeleri üzülerek tekrarlamak ve milletimizin takdirine sunmak istiyorum.
Zillet, illet, eşkıya, müsvedde, seviyesiz, gerizekalı, şerefsiz, şükürsüz, nankör, hain, terörist, çapulcu, sürtük, kelle ve ayyaş. Biz milletimiz adına bunları kabul etmiyor ve şiddetle karşı çıkıyoruz. Dolayısıyla bu sistem mutlaka değişmeli ve Cumhurbaşkanı anayasamıza uygun olarak devletin başı olmalıdır. Bütün Türk milletini temsil etmeli ve tarafsız kalmalıdır. Parti genel başkanları da kendi tercihlerine ve düşüncelerine göre davranmakta, dilediği üslupla konuşmakta serbest olmalıdır. Değerli milletvekilleri, ufukta görünmüş olan seçimle birlikte partili cumhurbaşkanlığı sisteminin kötü bir deneme olarak tarihin sayfasındaki yerini alacağına, güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçerek Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında kuruluş felsefesine uygun olarak temelleri üzerine yeniden döneceğine inanıyor, saygılar sunuyorum.